Merhaba arkadaşlar.
Şey kaçacak.
Boyun kaçmaz'da oynuyoruz kızım.
Hello neighbor.
Arkadaşlar Hello Neighbor ama acayip gerilimli. Hello Neighbor mankenler kaçırmış. Onu kurtarmaya çalışacağız. Ondan önce videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hadi oyunumuza geçelim. Nereye geldik?
<gasps>
Ortama bakar mısın ya? Hayır diyor. Buraya saklan diyor. Tamam. Tamam bir tane. O ne?
Silah.
O ne ya? Buradan su geliyor aşağı. Yukarı mı çıkacağız acaba? Nereye gideceğiz ki? Anam! Kaç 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 kaç. O ne? O ne? Oo, başa sardı.
Çok korktum.
Yusra bir Hello Neighbor'ın elini gördüm. Yusra başa sardı kızım.
Baba arkasında. Saklan saklan.
Bak orada bekliyorlar. Nereden geçeceğiz ki?
Yukarıdan.
Hop geldi gene, vallahi geldi. Bak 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 bak. Bak geliyor. O burada. Ha, o bizi görünce bitiyor direkt oyun ya. Bak Hello Neighbor gitti oradan Wilson.
Evet. Biz burada.
Bak bak orada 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 orada. Nereye gitti o?
Dur. Dur.
Yusra.
Dur.
Bunları şey yapacağız. Hop. Kaç abi kaç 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 kaç. Bak bak. Buraya gidelim.
Hızlan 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 hızlan.
Hop. Burada bu var bu. Nereye geldik? Haritaya bak ya.
Baba. 3 kere yakalayın. 4 kere yakalayınca şey oluyor. Oyun bitiyor.
Kızım haritaya baksana sen ya. Nereye gideceğiz?
Bitti oyun.
Bak. Wilson muydu bunun? Acaba Wilson bizi buraya atmışlar. Buralarda ne var?
Aa.
Yusra Wilson'u buraya mı getirdiler acaba kızım ha?
Yukarıdan zıplaya zıplaya çıkacağız.
Bu ne?
Hapse.
Açılıyor mu? Açılmıyor. Buralarda bir şey görüyor mu? Acayip bir bölüm yalnız ha. Bak vana var.
Nasıl kurtulacağız ya?
Burada bir şey yok. İleri git diyor. Tamam. Abi bir şey çıkmasın artık.
Bir şey çıkmasın.
Aa elektrik.
Elektrik.
Hayır yok bir şey. Buradan su akıyor. Kutuları vuramıyoruz mu duvara?
Hayır, bence de vuramayız.
Bura nere?
Baba.
Burası kapalı. Efendim bir tanem.
Burası Wilson'un yaşlıyken eski evi galiba.
Biz buradan geldik. Yukarı çıkalım o zaman ha.
Dur bakalım ya. Ne ilginç bir harita böyle, baksana.
Evet.
O düşme sakın. Ya tüh be, zıplayamadım ki oradan.
Ya.
Bir sürü gazete var bak, Wilson aranıyor diyor.
Evet.
Geç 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 geç. Alevi ver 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 ver.
Ver ver ver.
Vermiyor ya.
Evet.
Hiçbir şey alamıyoruz ki bu bölümde elimize.
Evet.
<gasps> Oo, kim açtı onu?
Tut baba, git git.
Ya kızım neyine gideyim? Gideyim mi?
Git git.
Gidiyorum bak.
Wilson, Wilson karşıya bak.
Aa Wilson! Adamım orada ne yapıyorsun? Baksana. Burayı kazmışlar. Burada bir vana var. Şu var.
Orada da küçük hello neighbor var.
Wilson'a ateş edebiliyoruz mu?
Baba bak bak. Küçük hello neighbor var.
Şşt. Sesi duydun mu?
Hayır.
Müziğin sesini duymadın mı kızım? Gerildi ortam.
Hayır. Gelmedi, ben duymadım.
Şuna mı ateş edeceğiz acaba? Ayda. Kapı açıldı. Bak burada da vana var. Bu vanaları buraya mı takacağız?
Ana ana ana.
Aa kendi aldı. Yusra bu değişik bir bölümmüş kızım bayağı. Tamam onu açtı.
Şimdi.
Şimdi. Aha da kapı. Delikten bakamıyoruz ya. Sonra ne yapacağız? Follow the red. Kırmızıyı takip et diyor. Aa bunu da taktı. Tamam güzel. Allah! Adam su yüzüme çarptı resmen. Abdest aldım. Ne oldu? Aşağı mı ineceğiz? Hayır.
Hayır.
Şimdi şuradan.
Nereye gideceğiz?
Bilmiyorum kızım. O vanaları başka nerede bir yerde bir vana varsa onu da takalım. Şurada var.
Bir şey olursa net.
Sesi duydun mu?
Duydum.
Ben de duydum.
Şöyle bir ses geldi.
Tık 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 diye bir ses geldi Yusruş. Tamam orayı da açtık. Sonra başka var mı? Buralarda yok. Aa şurayı ateş ede geçiyoruz.
Biliyor.
Aynen. Bir şey yapabiliyoruz mu? Hayır. Tamam biz buradan nereye gideceğiz şimdi? Bir şey olmadı ki. Başka vana var mı? Oo! Burayı kapatmış o gelen. Vay kim geldi kim bilir. Bir gelirse var ya. Mantar tabancasıyla ayaklarına vuracağım. Yürüyemeyecek sonra.
Şuradan bakalım.
Evet.
Adamlar yolu kapatmışlar ya.
Manken canavarın ayakları kırılacak.
Aa bak. Yusruş.
Aa.
Ne kadar derin yalnız ha. Baksana Wilson'un yanına gidiyoruz.
Evet.
İnşallah Wilson bir şey yapmazsın bize. Aha. Çekiç.
Wilson hareket et.
Wilson. Wilson küstü mü ya? Şşt, küstü mü la? Valla doğru söylüyor Wilson. Valla kızma la. Öbür bölümde üstüne çok gittik ya. Çok üzdük onu biliyor musun? Öbür bölümde o kadar üstüne gittik ki adam arkasını döndü bak. Umurumda değilsiniz. Ne yapıyorsanız yapın. Zaten beni mankenler kaçırdı. <laughs> Yusuf adam küsmüş bize kızım. Sen mi bir şey söyledin ona?
Hayır, söyledim ki üzülme dedim.
Üzülme mi dedin? Bir şey diyeceğim sana. Şimdi ha bir şey aldık dur.
Hı.
Dur dur bir şey aldık şimdi. Neredeydi orası?
Neresi?
Şey vardı.
Hani?
Bir oda vardı. Bir odadan gidecektik. Şurası.
Kapalı kapalı kapalı.
Burası.
Evet.
Hayır. Burayı açabilmemiz için içeriden şey yapmamız lazım. Hangi odaydı? Burası. Buraya gidemiyoruz ki. Burayı kim kapattı ya? Allah. Aa.
Baba. Aa.
Dışarıda fırtına var ha. Bak.
Bakayım.
Biri geliyor gene. Şunu açamıyorum.
Baba aşağıya bak. Aşağıya bak.
Kızım hiçbir şey yok ki.
Ses geldi, duydun mu?
Evet. Ses geldi de.
Herhalde manken geldi.
Kızım manken falan yok ya.
Ses duyuyor mu?
Biri hır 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 diyor. Ha burasıydı tamam.
Evet.
Aha.
Ne oldu?
Hadi oğlum. O ne?
Görünmez canavar.
Bu nasıl bir bölümdü ya böyle?
Çok korkunç.
Bitti mi? Aynen. Arkadaşlar Wilson'u mankenler kaçırmıştı. Kurtaramadık, bize küstü. Bu bir demo oyunuydu arkadaşlar. Devamı geldiğinde mutlaka oynayacağız. Sizler de beğenmeyi unutmayın. Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.